Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, No One Survived'ın yeni bölümüne RaerdaS TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Buradan başlıyorum çünkü kar yağmaya başladı. Araç tamir kitini aldık, eve dönerken kar yağmaya başladı. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Benim çok hoşuma gitti görüntü. Artık yaz değil, kışta oynayacağız. Öyle görünüyor. Şöyle eve kadar beraber gidelim. Evde üstümüzü boşaltalım. Gereksiz eşyaları koyalım. Daha sonrasında araç tamir kitimizi alıp araç kullanmaya başlayacağız. Bir tane aracı tamir edip kullanacağız. Bir otel var. Otelin etrafında bolca araç var. Sanırım orada araç bulacağız. Orada daha önce araç görmüştüm diye hatırlıyorum. Bizim evin alt tarafında, yakında. Bakalım. Bu arada ev nasıl görünüyor karda hiç bilmiyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Şu ekranı bir kısalım ya. Gece diye açmıştım. Aa, çok güzel görünüyor. Bu arada sesler de değişmiş. Ses de çok güzel. Böyle o karın gerçek sesi var. Hani. Dostlar eve geldik. Üzerimizi boşalttık. Şimdi birkaç ıvır zıvır var. Şunları da koyalım. Yolda buldum bunları da. Bunları koyalım abi. Daha sonrasında bakalım kar yağdı. Eve üst kat çıkalım mı diye düşünüyorum şimdi. Çünkü çatı tarafı biraz boşta kaldı. Şu kalasları alalım abi. Üst katı da çıkalım artık. Çünkü kar falan yağıyor. Eksi 40, eksi 50 dereceye düşerse evin içinde güvende olmam lazım. Koruması lazım yani evin bize. Bunu alalım. Şöyle elimizdeki tahtalarla... Nerede ya pencere? Evin pencerelerini yapmayı unuttuk biz. Pencereleri yapalım, içeri soğuk hava girmesin abi. Neredeydi bu? Üretimde değil, yapıda herhalde ya. Niye bulamadım ben onu şimdi? Allah Allah, çok garip. Bunun doğurganlık %17. Tabii güneş görmezse nasıl çıkacak ki? Tarım da bitti. Sera yapmamız lazım artık. Sera da ileriki bölümlerde. Aa, ahşap pencere diyor. Buradaymış. Oluyor mu? Oluyor. Çok iyi. Güzel. Buraya da yapalım. Tamam, her yere yaptık. Şimdi ne istiyor? Tamam. Tahta çubuk. Bunları halledeceğiz abi.
Arabaya birazdan gideriz. Bunu yapalım. Çünkü kar yağdığı için beni bir telaş sardı. Hava çok eksi dereceye düşerse akşam ölmeyelim yani bir de soğuktan. Silah falan düşüyor ya ölünce. Abi nereden bulacağız biz şimdi ya? Karda yağdı, hiçbir şey görünmüyor dostlar. Bundan 2 tane aldık. Güzel. Ne oldu lan? <laughs> Oğlum ne oluyor? <laughs> Hortum mu çıktı? Oyunun bug'ı herhalde. Dur üstüne doğru gidelim bakayım şunun. Oğlum ne oldu la? <laughs> Dedim başımıza kıyamet mi kopuyor? Ya bu karın içerisinde ben tahta çubuğu nasıl bulacağım ya? Şunu alalım. Odun da lazım oluyor. Onu niye almadı? Allah Allah. Al, zorlamayalım. Bir tanelik yer var. Acaba eve üst kat çıkmamıza izin verecek mi hani temel? Kirişleri falan doğru attık diye düşünüyorum. Ama kirişleri yanlış attıysak üst katı çıkamayacağız bence. Duvarları falan yaparız da. İşte tavan yapmak önemli. Çatı yapmak önemli üst kata. İki katlı ev bana yeter ya. Şunu parçalayalım abi. Bu arada ev iki katlı mı olsun? Üçüncü kata çıkayım mı? Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Ben direkt bu katı çıkıp ikinci katı çıkıp üzerine şey yapmayı düşünüyorum. Çatı var ya, samandan çatı yapmayı düşünüyorum. Bunları yapalım bir. Heh, şu an güzel oldu. Ama hala evin içine kar geliyor. Bakın buradan kar yağıyor. Bu duvarları da yapmak lazım. Yani yine gidip odun kasacağız arkadaşlar. Bayağı bir oduna ihtiyacımız var. En az 1-2 saat odun 1-2 saat diye abartmayayım da 1 saat odun kasmam lazım ya. Bir de şurayı tam yapamamışız. Eğilmemiz gerekiyor inerken. Bu yanıyor mu? Yok, yanmıyormuş. Ateşimizi de yaktık. Hava -7 derece şu an. Sağ üstte görünüyor. Evet dostlar, fazla oyalanmayalım. O zaman arabayı alırken görüşürüz. Ben gideyim yavaştan o otele doğru. Dostlar geldik. Şu binanın arkası araç dolu. Burada sanırım bir tane tamir edebileceğimiz araç vardı. Görmüştüm. Yolda gelirken loot buldum. Güneş paneli falan buldum. Bakayım dedim önüme çıkan evlere. Bir de araç tamir kiti çıktı arabanın içinden. Yani şu an çok mutluyum.
Arabayı %50 değil %100 tamir edebiliyoruz. Bir araç tamir kiti %50 ediyor. İki tanesi %100 yapıyor işte. Güzel oldu bence. Burada bayağı bir araç var abi. Şöyle bakalım. Bunları hem lootlayalım. Benzine ihtiyacımız olacak artık. Şu soldaki aracı kullanabiliyorduk sanırım. Bu ne? Mide ilacı. Abi burada da zombi yok mu? Var mı? Ben anlamadım. O silah ya güzel. Gerçi karakolda bayağı bulduk da yine lazım olur ya bu silah yağları. Bir gün üstümüze 4 tane alırız, gideriz ölürüz falan. O araç aküsü güzel. Benzin önemli abi. Bir şey atmamız lazım. Bu ne? Niye açılmadı? Oo, 7.62 genişletme. Güzel. Artık bundan sonra zombiler başlıyor. İşte arabamız bu dostlar. Bu arabayı bakın araç tamir kitini koyuyorum. Bunları da koyalım. Yalnız benzinimiz biraz az gibi geldi bana. Şöyle üstümüzü boşalttık. Bakın fazla fazla yer var bagajda. Şuradan benzin arayalım ya. Aha, zombiler de gelmeye başladı. Abi niye hep aynı lootlar çıkıyor bana? Araca binelim bakalım. Gerçi sürebilir miyim acaba? Şunu tam oturtalım. Güneş paneline. Daha bence benzini... O ne lan? Zombi boss var orada. Abi şimdi tırsmaya başladım ama ya. Zombi boss'tan. Bu da bana mı geliyor? Burada ne var? Bence burada durmamalıyız ya. Şu zombi boss'u atlatmam lazım arkadaşlar. Ya şu an onu öldürebilecek kadar mermim var ama harcamak istemiyorum. İnanın 2 şarjör M16 mermisi boşaltıyorsunuz ya. En az 60 mermi yapar. Ve ölmüyor yani. O kadar bir canı var ki. Bende de şu an o kadar mermi yok.
Hatta ben bir yanlış yapmışım. M16 mermisi almamışım üstüme. 7.62 mermi var. Bütün loot'u da gittik arabanın arkasına koyduk ya. Şu an o zombiyi öldürebilecek mermim yokmuş bu arada. Ben aldım zannediyorum 5.56 mermisi. Araba alacağız sevinciyle mermiyi unutmuşuz. Olaya bak ya. İyi, arabadan uzaklaşıyor biraz. La o nereden çıktı öyle bu tarafa doğru geldi ya? Onun mıntıkası mı var acaba kendine göre? Güzel. Benzin falan bulduk. Abi bu gitmiyor ya. Şurada ne var? Benzin istasyonu var sanırım. Şimdi ben bu benzin istasyonundaki bütün zombileri vurup benzinleri alıp tekrar dönüp aracı alıp hızlı bir şekilde oradan uzaklaşabilirim diye düşünüyorum. Bunları bir öldürelim. Gel lan buraya. Tek yedi. Gelin bakayım gelin. Gel Dombilistan. Bu Dombilistanlar tek yemiyor ya. Baksana 3 attım. Sen de gel bacım. Kusura bakmayın. Erkek miymiş la bu? Kız gibi gördüm. Bu kız ama. Vallahi bu 4 tane. Oo, 5 tane mi vurduk? Bayağı vurduk. Şimdi burayı lootlayalım babacığım. Buradan benzin atar. Güzel. Bunu alamadım. Oo güzel. Gelişmiş parça atıyor ya araçlardan. Bu gelişmiş parçalar çok önemli arkadaşlar. Burada ne var? Büyük sırt çantası. İş yapmaz o ya. Bir ara takıldım onunla da. Çok azalıyor. Aa, zombi kalmış bu arada. Alalım bakalım. Burada ne var? Pamuklu pantolon. İçeride ne var acaba market bölümünde? Su falan. O güzel. Güzel. Çok iyi. Yiyecek neden çıkmadı ki? Çok saçma. Bayağı bir su bulduk ama. Şunu lootlayıp o zombiyi öldüreceğim. Gel bakayım buraya. Al lan kafana. Boş. Oyunu kaydedelim de abi. Ne olur ne olmaz. Zombi boss falan çıkar. Ölürsem Alt F4 çekerim. Oyun kaydetmeden tekrar hemen aynı yerde doğar kaçarız. <laughs> Bayağı bir yakıt bulduk ya. Bunların içinde var mı yakıt? Gerçi benzin istasyonu bura. Oo! Aga yakıtlara bak. Üstüm doldu. Ne yapacağım? Birkaç tane koyup arabayla gelelim buraya. Dur la, merak ettim. Burada ne var? Abi yakıt full bunlarda ya. Şu an tek görevimiz var dostlar. Sadece o zombi boss'unu atlatıp hemen aracı alıp buradan kaçmak. Eğer şansımız varsa bunu yapabiliriz. Şöyle uzaktan gideyim. Zombi boss'u dönmüş herhalde tekrardan. Hiç görünmüyor şu an ha, ileride. Gördüm. Abi çok hızlı olursak o zombi boss'u atlatıp aracı tamir edip gidebiliriz. Şu an araca binsem de araç çalışmaz. Aracı tamir etmem lazım arkadaşlar. Bura neymiş? Kafe gibi bir şey var herhalde. Hadi oğlum yaparsın Ali. Hemen şuradan bir açıp tamir edelim. Ettim. Çok iyi. %50 yakıt koyduk. Gider herhalde ya. Niye gitmiyor lan? Arka koltuğa binmişim. Bin bin bin. Ve sonunda aracımıza kavuştuk dostlar. Artık biz de araç kullanarak loot yapacağız. Arkamızda hiçbir loot'u geride bırakmayacağız. Hayırlı uğurlu olsun YouTube kanalımıza. Bu arada ben bunları öldürmedim mi az önce? Tekrardan spawn olmuşlar. Neyse artık günah benden gitti abi. Ben silahla öldüreceğim bunları. Hiç uğraşamam. Ona ne oluyor lan? <laughs> Uçarak geliyor. Tamam abi. Çok iyi. Başka var mı? Gerçi arabayla gidelim ya. Unuttum ya. Araba kullanmıyoruz ya. Her yere yürüyerek gideceğimi sanıyorum. Arabamız hatchback. Küçük ama her türlü iş yapar bu yoklukta. Şunu da indirelim. Gerçi buna mermi atmaya gerek yok. Tek, tek yedi. Şimdi bir bakalım. Yakıtları evet koyalım. Bunları da koyabiliriz aslında. Fulle. Yakıtı fulle. Pompacı 28 oldu. 50 full. O zaman bunları alırım böyle. Bunu alabiliyoruz mu? Alırsam ama ağırlık fazla oluyor ya.
Yürüyemiyorum ki. Değil mi? Aynen. Yere atayım hemen geleyim ya. Basayım bunları da. Tamam, 48 oldu. Üstüme alabilirim artık. Ne oluyor lan? Lan lan gitme. Oğlum ne oldu? El freni falan çekmeyi mi unuttuk? Oyunda el freni mi var? Daha yeni kavuştuk ya. Vallahi aklım gitti. Araç yerinde durmuyor arkadaşlar. Bunlara baktık. Bir daha loot çıkar mı diye baktım ama. Şimdi rotamız ev. Eve doğru gideceğiz. Çok haritaya bakacağım. O yüzden kusura bakmayın. Hani yolu bilmiyorum. Kar da yağdı. Şu an yolu dahi görmüyorum. O yüzden haritayı böyle sık sık açacağım. Eve doğru gideceğiz. Ama mutluyum. Artık bitti yani. Yürüme devri bitti arkadaşlar. O ne lan? Kurt mu var? Vallahi bunlar bizi çiğ çiğ yer ha. Arabanın arkasından koşuyor bir de. Daha neler göreceğiz arkadaşlar oyunda. O olay güzel oluyor mesela. Hani ben diyorum artık ya oyunu bitirdim, sıkıldım falan yapıyorum. Bazen oluyor. Herkes oluyor. O ne oğlum? Normalde bir aracın onu yıkıp geçip gitmesi gerekmiyor mu? Hani ağaç olsa neyse de çalıya takıldık. Bu mekanikleri yapmaları lazım. Neyse konuya dönelim. Bazen sıkılıyor gibi oluyorum ama böyle yenilikleri gördükçe oyunda görmediğim şeyleri görünce, fark edince hoşuma gitmeye başlıyor tekrardan. Mesela şimdi araç kullanmaya başladık. Daha konforlu, daha kaliteli, sizlere daha güzel videolar çıkartabileceğim diye düşünüyorum. Bu sağdaki de hastaneymiş. Buraya da gelelim bir ara. Aa, harbiden hastaneye gelip ilaçları keşfedebiliriz arkadaşlar. Bazen sıtma falan oluyoruz ya. Sıtma ilacı var mı acaba? Drift attım he. O yolumuz biraz var. Neyse ki varil varil benzinimiz var arkadaşlar. Buraya ne olmuş ya bu araca? Evet, devam ediyoruz. Acaba büyük araçların daha fazla kapasitesi oluyor mu? Yani normalde olması lazım da onun mekaniğini yapmışlar mı acaba? Araç var ya, şuralara da bakayım hesabı. Giderken ne götürürsem kar. Merhem çıktı. Buradan ne çıkacak?
Güzel, bunları da eve götürelim. Artık aracımız var abi. Hemen hızlıca gidip geliriz istediğimiz yere. Ya ne kadar mutluyum biliyor musunuz dostlar? Ben ne çileler çektim. Her yere yürüyerek gidiyorum. Bir tane yiyecek var. Red Hot Chili Peppers. Onu yiyorum. Hızlandırma veriyor. Dayanıklılık falan veriyor. Bir yerden bir yere onu yiyip gidiyordum falan. Bu arada ben tüyüyorum. Bunlarla uğraşılmaz. Arabayı yeni bulduk. Vallahi kaybedersem çok üzülürüm. Allah, şöyle radyoyu açacaksın bu havada. Kaloriferi de açacaksın. Kahve çekirdeği var mı acaba bizim evde? Hemen bir şey yapardım. Kahve yapardım. Bu havada kahve mükemmel gider bu arada. Buraları da lootlayalım. Vallahi totom kalktı benim. Bir nazar değecek, başımıza bir şey gelecek. Ben söyleyeyim, her yere giriyorum. Şuradan bir zombi boss gelse gideriz yani. Lan! Oğlum! Ali bence zorlamasa mıydın ya? Bence fazla zorlama ya. Bak video çekiyorsun. İnsanlar içerik bekliyor. Eğer burada ölürsek çok bir rezillik olur. Ama işte gönül bu arkadaşlar. Bakmak istiyorsun, merak ediyorsun. Önünde ne loot var, ne atacak, içinden ne çıkacak. Yani şahsen merak ediyorum yani. Kendi açımdan konuşayım. Mesela şuraya giresim, bakasım geldi abi. Önceki bölümlerden hatırlayanlar vardır. Buralardan güzel loot atıyor. Bu tarz evlerden ama he, benim üstüm full. Aynen. Aküyü bırakalım abi o zaman, dönelim ya. Lan arabaya mı vuruyor? Çekil lan oradan. Arabaya vuruyor baksana. Lava. Oğlum beni sinirlendirmeyin ha. Benim Adanalı yönümü ortaya çıkarttırmayın. Şuna bak. Ronaldo gibi koşuyor lan oğlum. Dursana. Arkadaşlar Deagle güzel silah değil. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Araca vuruyorlar ya. Ha şimdi bir de ben arabayı koyduğum yerlere dikkat mi edeceğim yani? Arabanın canı falan mı gidiyor zombiler vurunca? Öyle bir şey mi var yani? Vallahi oyun beni yine şaşırttı ya. Ama bu sefer hoşuma gitmedi yani. Arabanın canı gidiyorsa hiç hoşuma gitmedi. Onu söyleyeyim buradan geliştiricilere.
Aa, buradan gidelim ya. Yer açayım döneyim diyorum da çok zombi var. Bak bak bitmiyorlar ki. Mahallenin bütün zombileri geldi. Bunu alalım. Bunlar ağırlık yapmaz. Yan yatması lazım bunun aslında. Güzel. Oğlum ne kadar zormuş bu arabayla uğraşmak ya. Bunu da içelim. Bu arada enerjim bayağı azalmış. Eve gidip acilen uyumamız lazım. Tam bura doldu gibi ya. Buraya daha bir şey sıkıştıramayız. Ha şunu aslında tamir edebiliyoruz mu? Oo çok güzel. Bayağı bir yer açıldı. Bunlar girer mi? Yan giriyormuş. Tamam. Biraz daha bakalım. Evet biliyorum açgözlüyüm ama hayatta kalma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Buraya gelmişken şuradan ne var ne yok bir şeyleri alalım. Lazım oluyor abi sonra. Bir şey craftlarken eksik oluyor. Hayda diyorsun o zaman. Hadi tekrar mı şehre ineceğim? Güzel. Bu aküleri alalım. Aküleri görünce bırakamıyorum arkadaşlar. Bir tanesini attım ama. Burada bol bol akü var. Oğlum her kutudan akü çıkıyor. Olaya bak. Taşıyamayacağız. Almadım onu. Bundan da mı çıkacak? Oy. Motor attı. Hayda. Lootlara bak abi. Çok iyi lootlar çıkıyor ya. Fabrikaya gitsen atmaz ha bu lootları. Benzinler önemli. Artık arabamız var kardeşim. Benzini Shell'den alacaksın.
Bunu <laughs> nereye koyacağız? Bunu taşıyamayız herhalde. Akü fazla fazla var ya. Bir varil benzin daha alsak var ya, mük olur ya şu an. Mükemmel olur. Aha. Sığdı lan. Güzel. Şunu da içelim. Bugün de çok şarap içtik. Oyunda tabi. Allah sonumuzu hayır etsin. Hani sarhoş oluyormuşuz böyle, ekran bulanıyormuş falan, motion blur artıyormuş. Öyle şeyler bekliyorum ben geliştirici ekipten. Yani zombinin arabaya vurması bence çok saçma abi. Ya, arabaya vurması saçma değil. Arabaya vurduktan sonra arabanın canının gitmesi çok saçma. Neyse, çok fazla konuştum. Eve geldik bu arada, yakınlaştık. Şöyle gidelim. Bu arada bu aracın son hızı ne? 40, 41, 41 mi? Burada biraz 42. Güzel. 50'ye çıkar ya herhalde. Tapa gaz gidiyorum şu anda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah! İlk kazamızı yaptık. Oğlum aracın canı bayağı gitti ya. Takla attık araçla. Ev nerede? Evi bulamıyorum. Haritaya bakacağım diye uçtum ya. Oğlum kayboldum he. Düz gösteriyor. Hiçbir şey. Kar yağdığı için mi evin yolunu bulamıyorum ya. Hah, göründü bizim çatı. Abi bu araba evi öyle bir yere yaptın ki dağın başına araç yolu yok. Biz bunun sıkıntısını da çekeceğiz, ben söyleyeyim size. Hah, burada dursun abi. Süper. Evet arkadaşlar. Artık araca da sahip olduk. Bundan sonra bir yere giderken araçla beraber gideceğiz. Daha fazla loot alacağız üstümüze. Bundan sonrası artık evin içini döşemek, evin içine farklı teknolojik aletler koymak, elektriği çözeceğim. Evin içine lamba, elektrik tesisatı, ne bileyim ısıtma cihazları falan koyacağım. Bir de güneş enerjisi falan koymak istiyorum evin dışına. Oradan işte güneşi çekip eve enerji sağlamak istiyorum. Umarım bunları diğer bölümlerde yaparız. Videoyu buraya kadar izleyip keyifli vakit geçirdiysen daha çok kişinin önüne çıkmam adına videoya like atıp bir de yorumunu bırakırsan çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.